Merhaba arkadaşlar. Bugün Jules Verne'nin kitap setini inceleyeceğiz. Böyle on beş tane kitap. Hatta sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tam on beş tane. Çok güzel kitapları var. Yani size de öneriyorum. Yani bunlar çocuk dünya klasiklerine de giriyor. Yani, yani <laughs> dünya çocuk klasiklerine. yüz temel eserlerden de. Denizler Ağlı Kaptan Grant'in Çocukları, Altın Volkanı, Lamster'ın Yılı, Karpatlar Şatosu, Michael Stroff, Piyango Bileti, İki Yıl Okul Tatili, Gezgin Cambazlar. Alttakileri okumadım. Çok güzel kitaplar. Bugün ben tek bunu okudum. İki Yıl Okul Tatili'ni. Çok güzel. Sanki hikayenin içine götürüyor sizi. Aşırı güzel kitaplar. Hmm, bu, ben bunların hepsini kırk liraya aldım. kırk lira. Hatta teyzem aldı kırk lira internetten. Sayfa hiç çok az resim var. Hiç yok hatta. Evet, hiç yok. Böyle benimkiler uzun. Güzel kitaplar. Bu arada bir şey diyecektim. Yeni kitabım geliyor. Cuma günü gibi gelir. Esrarengiz Kasaba'nın yeni kitabı çıkmış. Onun da videosunu çekeceğim. Bunu da aklınızda bulundurun. Bak, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın böyle daha çok videoların gelmesi için. Bunları böyle teker teker videolarını çeksem mi diye düşünüyorum. Yani çekebilirim de çekmeyebilirim de. Çekeceğim ben ama. Hatta <laughs> çekmeyeceğim. Ama ben karar veririm sonra. Hepinize hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.